Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bir sandık açılışıyla beraberiz ve yine tabii ki de yanında e, karşım Fuat var. Merhaba kardeşim.
Merhaba kardeşim.
Na, e, saat ikide <laughs> Fuat illa açalım açalım dedi.
Nasılsın?
Sabah açacaktık ama bize, ben de merak ediyordum da işte hani geceye kalmasın dedim ama olsun ya arkadaşlar.
Aynen.
Ben aslında işin taş kısmındayım. Sabaha kalsa bir elli taş daha kar ederiz dedik de neyse artık yapacak bir şey yok. Allah'tan taş Allah aynen sanki elli taşla ne yapacağız?
Ya yok kanka, ne yapacaksın ya? E- elli taşta ne yapacaksın? Yani merakını gideririm.
Ulan daha sezonda sezonun bitmesine beş gün kala sandık şey, savaş atama nasıl bir sezon geçti ya.
Aynen.
Neyse. Sandığımıza bakıyoruz. Birincilik sandığı bu arada Doğukan kardeşim çok teşekkür ederim. Ee, bir önceki turnuvada yaptığımız büyük turnuvada klandaki arkadaşlara veremediğimiz için Doğukan dedi ki madem dedi veremedik dedi abi dedi benim dedi gönlümden dedi koptu dedi böyle tamam mı bir daha dedi. Yapalım dedi. Tamam dedi. Ben dedim ki eyvallah sağ olasın Allah razı olsun. Klandaki arkadaşlarımızı aldık sadece klandaki arkadaşlarımızı bir nebze de olsa gönlünü aldığımız, gönlünü aldığımızı düşünüyoruz. Ee, inşallah hepsine güzel efsanevi kartlar çıkar, istedikleri kartlar çıkar. Birinci ben oldum bu sefer arkadaşlar. Bir tane arkadaş yorum yazmış. Ee, ben e, polemik oluşmasın dedim de abi sen Beşiktaşlı mısın sürekli üçüncü oluyorsun falan filan dedi. Hayır ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Normalde hep ikinci olmam lazım ama böyle oldu. Bu sefer birinci oldum ama dedim ki birinci ben olacağım bir kere bir kere de.
Oğlum, oğlum ben de Fener, Fenerbahçeliyim.
Ama sen hep birinci oluyorsun kanka.
Yani birinci kanka ya oradan bulacaksın.
<clears throat> Şimdi ben birinci oldum, Fuat ikinci oldu. Fuat'ın Fuat da yarın atarsın değil mi hacı? Kanala.
Kanka eee vallahi atabilirim de atmayabilirim. Atarım ama ya. Ya ben de şöyle bir durum oluştu.
Atarsın.
Nasıl biliyor musun kanka? Bak şimdi söylüyorum buradan da herkese. Zehirden e, zehir markete geldi. on tane a- e, altı tane falan aldım. on tane zehir kaldı. E, full olmasına yani yedinci seviye olmasına zehrin on tane kaldı. Devinde son yirmi kart kaldı.
Hmm, anladım. Ha yani taşları oraya harcayayım diye düşünüyorsun, anladım.
iki tane yani. Ay ondan sonra da daha pa para mara harcamayacağım gibime geliyor yani.
Bu arada benim marketime ne gelmiş? Bir adet buz büyücüsü gelmiş. E, korumalar gelmiş. Korumaları geç ve silahşör gelmiş. Silahşörden fazla gelmese buradan tamamlayabiliriz. Yani e, sekiz seviye olma, silahşöre sekiz seviye deyin arkadaşlar. Evet şimdi sandığımızı açıyoruz. altı ile sekiz bin dört yüz arasında altın veriyor. bin iki yüz kart veriyor. kırk tane destansı en azından iki yüz kırk tane de en azından ender kart var. Ee, hadi bakalım kanki açıyoruz. İlk sandıktan altın beş yüz altın geldi.
Aç bakalım.
Güzel, fena değil.
Be- beş yüz mü?
Altın beş yüz.
Ha, altı bin beş yüz tamam.
Evet. otuz sekiz tane buz ruhu geldi. elli bir tane ateş ruhu geldi.
Tırt.
elli beş tane barbar geldi.
Ne olabilir?
Abicim şu havandan bıktım.
Hmm.
altmış üç tane havan, havanı çıkarın şu oyundan artık. Bir tane normal Pekka geldi.
Harbi mi?
Büyük aynen. Adamsın adam. on dört tane normal silahşör geldi.
Bir tane.
Ef- efendim? Alo. Alo Mehmet Ali Bey.
Harbi mi?
Se- sesin kesildi şu an. Da tam geliyor herhalde. on dört tane silahşör geldi hacı şu an.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Ha tamam, geliyor şimdi, düzeldi. on altı tane domuz binicisi geldi. Domuz binicisi de bayağı kart var ama yükselmesine ya. Bir daha basıyoruz. yüz yirmi tane Tesla geldi ya.
Benden önce
Ata ata Tesla attı kanki.
bir şey söyleyeceğim. Ben de hani bir ara ses gelmedi galiba. Ondan önce açtın mı kanka?
İşte o dedim ya, silahşör geldi, binici geldi. Başka da bir şey yok ondan önce.
Ha tamam tamam.
Şimdi Tesla geldi.
Evet.
Ee, bir daha tıklıyoruz.
Tesla'yı geç.
yüz yirmi iki tane minion sürüsü geldi.
Silahşörle domuz iyi olmuş.
Çok güzel oldu bu.
Tamam güzel. Hadi prens kanka dua et.
Çok güzel geldi. yirmi bir tane alev topu geldi ve alev topumuz sekizinci seviye oldu arkadaşlar.
Prens gelsin.
Bu açılımla beraber. Ee, iki tane ayna geldi.
Güzel.
Alın aynayı kullanın kardeşim. Ayna nedir ya? Allah razı olsun. yirmi beş tane yirmi beş tane iksir toplayıcısı geldi.
Kanka güzel iki tane gelmesi ya. Güzel.
yüz yetmiş altı tane goblinler geldi. Zaten bunlar on birinci seviye olmuştu. yirmi yedi tane mini Pekka. Adamsın mini Pekka.
O süper.
Ee, otuz dört tane goblin kulübesi. Kulübe vermezse olmaz zaten. Ee, üç tane golem verdi. üç tane iskelet ordusu verdi. Ne olursun prens ver. Ne olursun prens. kırk bir tane roket verdi abi. Çok lazımmış gibi. iki yüz doksan beş tane çarpma verdi abi. iki yüz doksan beş tane çarpmam. Ee, kaç kart kaldı?
Güzel.
üç yüz altmış dört kartım kaldı. beş tane X Y verdi. Prens vermeyecek herhalde. altmış iki tane büyücü verdi. Artık her yerimiz büyücü oldu yemin ediyorum ya.
Hı.
on tane cadı verdi ve sonuncusu efsanevi midir? Ne diyorsun? Kanki.
Kanka efsanevi gelecek bir tane. Prenses gelsin bari.
Prenses mi gelsin? Abi efsanevi gelmedi ya.
Aynen.
Efsanevi gelmedi ya. <laughs>
Harbi mi?
on altı tane dev iskelet geldi abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Püh.
Böyle bir şey olamaz. bin iki yüz kartlık. Sen açarsın sana efsanevi gelir. Bana gelmez abi. Bizde de böyle bir şans var işte. Şimdi destans ya, ben bu iki, iki açılışta beni en çok etkileyecek şey arkadaşlar destanslı olurdu.
Oğlum.
Abi destansların uçtu gitti yani, öyle söyleyeyim. beşinci seviye hemen hemen hepsi beşinci seviyenin kıyısında oldu. Abi efsanevi gelmedi ya. Düşün bak, yedi bin beş yüzlük sandığı açmasak efsanevi gelmedi.
Harbi
Böyle on, dev iskelet geldi kanki. Dev iskeletim var şu an üçüncü seviye. Ee, dört oluyor, beş oluyor, hatta altının sınırında şu an dev iskeletim. Ee, cadım da beş rahat oluyor. Yani destanslarım hepsi hemen hemen beşinci seviye hacı, öyle söyleyeyim yani. Şu an öyle.
İlginç ya efsanevi gelmemesi.
Kanka bana çok fazla destansı geldi. Hepsinden eşit miktarda verdi. Hemen hemen bütün destansların beşinci seviyenin kıyısında yani yakın. beşinci seviye ya da beşinci seviyenin kıyısında. Şu fıçı ve şey ayna hariç. Bundan sonra bol bol fıçı, ayna ve öfke büyüsü göreceğiz. Bu arada yetmiş bir tane dondurma büyüm olmuş. Dondurma büyüm altıncı seviye olur herhalde, herhalde hacı. yetmiş bir tane dondurma var şu an, yükseltmiyorum.
Olabilir. Aynen kanka. Kanka nasıl efsanevi gelmez ya?
Kalsın lanet.
Bunu Supercell'e yaz oğlum. Gece gece sen ne yaptın? Nasıl efsanevi gelmiyor?
Kanka yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım. <laughs> Abi on altı tane eski dev iskelet nedir ya?
<laughs> Ne, ne yaptın da ne yaptın da gelmeden nasıl satayım?
<laughs> Kanka şimdi e, <laughs> yüz seksen sekiz tane silahşör, on iki silahşör eksik. on iki silahşör eksik. Yarın iki istek atsam, dört dört sekiz alsam, Ee, kaç? on iki silahşör eksik. bir, iki, üç, dördü de buradan alırız abi. sekiz tane. Yarın iki istek atarsam e, aynen bir saat. Sabaha bir istek. Aynen iki istekte silahşör tamam.
Kanka markete gelmedi mi?
Markete geldi, hepsini almayayım canım. Altın Allah Allah bunlar. İstek atarız ya, klandan atarsınız.
Kanka ne olacak ki ya?
Klandan atarsınız oğlum.
Sen sen san- sandık sandıklara boğulan adamsın.
yirmi iki bin altınım kaldı. Altınım az benim. <laughs>
Sen yine sandık açarsın.
Ee, vallahi pat, pasa sandık açıyoruz sanki babamız e, şey ya.
Harbi ya.
Bakan yemini kanalda iki videonun üç tanesi şey sandık açılımı.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ama mini pe mini Pekka'ya çok sevindim. Çarpmaya sevindim. Çarpma ne kadar e, nerf yiyecek olsa da on bin seviye olsun abi. Kenarda dursun, lazım olur. Genç adam sonuçta. Barbarlar var, minyonlar var.
Aynen.
Geç abi. Valkür atmadı lan. Valkür de yakındı. Binici koklattı ucundan. İsteklerle gidiyor zaten. Ya prens verseydi bari ya. Kara prens değil de normal prens verseydi keşke ya.
Abi Kara Prens verdi mi ki?
Niye?
Kara Prens de verdi.
Hayır normal yok işte. O neyse dedim de yani. Neyse az ama ya harbiden destansı kartlarım bu iki açılışta da bayağı yükseldi. Bu arada kameraya çok yandırmışım. Yarısı görükmeyecek vücudum.
<laughs> Harbi mi?
Ee, biraz biraz öyle demiş yani. Yok canım tam kolumu açmışım tam kolumu açmışım tam ondan duruyormuş. Yani bu şekildeydi. bin iki yüz kartlık bir açılış yaptık. Ee, Akmasa'da damladı. Şey e, neydi? Akmasa'da damladı aynen o şekilde oldu yani. Acık acık ucundan ucundan bir şeyler verdi. Ee, kullandığım kartlardan bilmiyorum yani Davis
Ha, hiç yoktan iyidir kanka. Taş at denelim mi oldu yani.
yani bin iki yüz kart sonuçta boru değil. Bu şekildeydi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, bugün yani bir günde toplam sekiz bin yedi yüz, sekiz bin yedi yüz kartlık bir açılış yapmış olduk. Ee, toplamda hesabımıza da güzel, e, miktarda kartlar geldi. Ee, bir tane daha böyle açılış yaptığımız zaman sanırsam böyle on birinci seviyenin kıyısına geliriz diye düşünüyorum. Ee, kanki.
Kanka zaten bir daha e, yapacağız. Böyle bir büyük san- büyük bir turnuva. O zaman da herhalde seni ikinci yaparız artık. Bir on birinci seviye olursun. Sen de ben de on iki olurum yani.
Yeter kardeşim ya. Aynen, aynen kanki.
Aynen öyle.
O şekilde yapabiliriz. Ee, de bu tabii ki de günün sonunda bir değerlendirme yapacak olursak devimin sekizinci seviye olması mükemmel bir haber. Silahşörümün sekizinci seviye olacak olması çok güzel bir haber. Ee, Prens'in beşinci seviye olması mükemmel bir haber bence. Ee, onun dışında de, altıncı seviyenin kıyısında yarıyı da geçti.
altıncı seviyenin kıyısında olmasın.
Yani şöyle ikişer tane oradan, birer tane oradan, sağdan soldan bulursak arkadaşlar yirmi iki tane prensi altıncı seviye prensimiz olacak ki full sekizinci seviye olduğunu düşünürsek gayet mükemmel bir rakam bence. Ee, güzel attı yani, hepsinden kullan, yani büyücü mesela kullanıyorsak çok sevinirdik. Çok fazla büyücü verdi. Kulübe zaten yağdırdı yağdırdı mübarek yağdırdı. Cadımız mesela Mesela cadı beşinci seviye olabiliyor sanırsam.
Kulübe çok veriyor yani.
Cadım da beşinci seviye. Yani bayağı beşinci seviye sıradan şey destanslarım var acaba. beşinci seviyede bence çok güzel rakam bir destansı için. Gayet iyi. Ama tabi her zaman olduğu gibi efsane vermedi. <laughs> Bu şekildeydi yani.
Kanki aynen o efsaneyi vermemesi çok ilginç bir olay. bin iki yüz kart açıyorsun.
bin iki yüz kartlık sandıktan bir efsane çıkaramayan ben arkadaşlar. Bu bunun şerefine de bir teselli like'ı artık atarsınız.
<laughs> Şimdi ben açarım bana bana gelir bak ben sana söyleyeyim.
<laughs> Bakın mesela Fuat aç Fu- Fuat açsın adam iki tane efsane çıkartır en sonunda. Onda şans var. Bizde yok abi. bin iki yüz Allah'tan yedi bin beş yüzlük sandığı açmışız ha. Hani onda mecburen veriyor beş tane.
Aynen yoksa bir sene gelmez.
Yoksa gene vermeyecek yani.
Aynen öyle.
Vallahi işimiz yaş ya Supercell. Herhalde bizi izliyor Supercell. Neyse arkadaşlar, e, bu hesapta zaten bir şey var. Bu hesabı bir şey e, boy abdest aldırmak lazım. Ben ona inanıyorum yani, bu hesapta var bir şey. Yani e, bu şekildeydi.
Aynen kanka. Olmaz.
Var mı kanki söylemek istediğin bir şey? Bu arada hala üç bin kupadayım ya.
Ama kanka.
Ezik gibi. İnşallah yarın savaşlar yaparız.
<clears throat> Aynen kanka, yarın savaşlar yap ya. Valla benim söylemek istediğim bir şey yok yani. Yarın ben de açarım büyük ihtimal. Bana bir tane efsane düşer gibime geliyor.
<laughs> İnşallah kanka. O prenses falan düşsün ya. Sana da kullandığın efsanelerden düşsün.
Kanka efsanevi kullanmayacağım ya. Valla bak efsanevileri iyice nerflediler zaten. Hiç gerek yok yani efsanevi kullanmaya artık.
Abi, ben de senin desteğini kopyaladım. Yarın bu desteğiyle böyle beş altı maç atmayı düşünüyorum videoda. Bakalım inşallah.
Aynen yap kanka. E, şu an o desteği ama çarpmaya da nerf geldi abi.
Güzel deste.
Böyle bir şey yok ya. Çarpma oyunun en iyi en kilit kartıydı resmen. beş saniye döndürdük artık.
Ya o da sıfır nokta beş saniye aynen.
Bakalım bu aslında yarınki güncelleme değil biliyorsun. Yarınki sadece düzenleme hani anladın mı?
Tabii canım, daha o Eylül'de arkadaşlar rahat olun. Eylül'de büyük e, bomba güncelleme gelecek. Oyunu böyle toptan böyle bir sallayacak, bir değiştirecek. Kartları yerinden atacak.
Aynen öyle.
E, Supercell'in aç gözlüğüne para katacak. Birazcık bir güncelleme daha gelecek. E, böyle şeyler olacak yani, rahat olun. Daha Supercell boş durmuyor, çalışıyor adamlar. Daha çok nasıl para kazanabiliriz? Daha çok milleti nasıl yolabiliriz? Bunun derdindeler. Bakalım inşallah e, daha eğlenceli olur.
Aynen.
Yine efsanevi kart yaptıkları gibi para gözü olmak için e, işte oyuna efsane ekleyip de milleti sandık açtırmaya çalışmak amacıyla inşallah yeni kartlar eklemeye çalışmazlar. Sadece oyunda e, oyunu güzelleştirecek az sayıda ve tatlı miktarda olsun. Yani efsanevi kartlar var da bir sürü boş gereksiz efsanevi kullanılmayacak, insanları sevindirmeyecek efsanevi kart var. Ben inşallah öyle yapmazlar. Yeni gelecek o kart türlerini, enderliklerini o şekilde ayarlarlar inşallah ve sayıları çok olmaz diyorum ve bu bölümümüzü burada sonlandıralım. E, bol muhabbetli, e, gene ucunda efsanevinin olmadığı çok nadir. Bir tane arkadaş yazmış hatta, bir iki kişi.
Gene
Bir ay önce ağlıyordun abi efsanevim yok diye. Şimdi efsanevilere boğuldun. De, destan, efsane yok yani efsanevilere boğuldun diyor. İşte biz de bu kadar boğulabiliyoruz ancak yapacak bir şey yok yani. O kadar sandık açtık.
onu onu o- onu ben dedim kanka.
Yok şey, yorumlarda da yazmışlar. Abi işte sürekli. Hatta biri sitem etmiş. Ee, adam Tom şey, efsanevi çıktı. Bunlar tırt efsanevi çıktı diyorum ya. Efsanevi beğenmiyor. Adama bak o hale geldi falan gibisinden ama işte yani tomruk çıktı arkadaşlar. Ne yapayım? İki tane tomruk çıktı yani. Ben ne yapayım? <laughs> O şekilde.
<laughs> Değil mi? Bana da altı tane kıvılcım çıkmış kanka.
<laughs> Aldı atarlı.
Adam bana küfür ediyor. Oğlum sen nasıl kıvılcım beğenmezsin lan? Kafanı gözünü kırdırtma, adres ver diyor bana. Öyle yazmış yoruma.
Hani adam nasıl atarlandıysa bize böyle bekliyor bekliyor gel.
Kanka adam num- adres ver numaranı falan yaz demiş bana. altı tane kıvılcım beğenmiyorum diye.
Ama yani şu- kullanmıyor kanka, ne yapacaksın yani, kullanmadığın kartı beğenmezsin.
Garip ya.
Mesela bana abi bak yemin ediyorum Kıvılcım alsınlar, tamam mı? Şu e, oduncu bilmiyorum, Tomruğu alsınlar, X-Yayını alsınlar hesabımdan, Kıv- Yıldırım alsınlar, benim zoruma gitmez yani. Ha, ne yapacağım sanki bunlar çıkmış. Hani sandık açılımı sandık açılımı da gördünüz yani, bir sürü boş gereksiz kart yine çıkıyor içinden. Yapacak bir şey yok yani, bu kulübeleri falan engelleyemiyorsunuz. Evet o şekilde.
Kulübe her sandıkta geliyor ya.
Yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, Fuat'cığım e, görüşürüz kardeşim.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Hoşçakalın, bay bay.